Önce Kanal İstanbul projesi üzerinden emekli büyükelçiler, ardından Boğazlar Sözleşmesi üzerinden Deniz Kuvvetleri'nden emekli amiraller. İsimler değişiyor ama millet iradesine yapılan saygısızlık değişmiyor. Emekli 104 amiralin yayınladığı bildiri bir anda ülke gündemine oturdu. Emekli askerler Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni gerekçe göstererek darbe imalı açıklamalarda bulundu. Peki bu ne anlama geliyor? Hukukçular ne diyor?
Önce emekli büyükelçiler, arkasından şu anda amiraller. Tabii bunlar durup dururken olmuyor. Bizim Türk Silahlı Kuvvetleri'nden şu anda epeyce millileşmiş olan ordumuzdan en büyük şikayetimiz Türkiye'nin ordusu olmaktan ziyade NATO'nun ordusu olmalarıydı. Bu hareket de aslında NATO adına bu amirallerin yaptığı bir harekettir. 15 Temmuz FETÖ olayı kafiyeli olmakla birlikte FETÖ olayı gibi görünse de NATO olayıdır.
Emekli askerleri bu amiraller Kardak krizi olduğunda neredeydiler sözleriyle eleştiren Konya Barosu eski başkanı Avukat Hasip Şenalp bildiriyi millet iradesine yapılan alçaklık olarak tanımladı.
Alçaklar. Neden? Milletin iradesini, milletin topu, tüfeği, uçağıyla emekli olmalarına rağmen omuzlarından, yani asker kisveleriyle tehdit ediyorlar. Bu anlamda yaptıkları alçaklıktır. Dünyanın hiçbir yerinde affedilmez. İhanetle eşdeğerdir. Kadim tabirle bunun cezası itlaftır. Biz bunu yapmadığımız için bunlar şu anda hala ortaya çıkabiliyorlar.
104 emekli amiral yayınladıkları bildiride Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin devam etmesi gerektiğini savunmuştu. Şenalp bu konuya da şöyle açıklık getirdi.
Deniyor ki Montreux Sözleşmesi değiştirilemez. Montreux Sözleşmesi Lozan'ı değiştiren bir sözleşmedir. O gün nasıl Montreux Sözleşmesi ile Lozan tadil edilmiş ise adını İstanbul Sözleşmesi dersiniz, İstanbul Boğazlar Sözleşmesi dersiniz veya başka bir şey. Güçlendiğiniz an her ülkenin kızıl elması olur. Bizim kızıl elmamızdır. O Montreux Sözleşmesi'nin boğazlardan ülkelerin elini kolunu sallayarak geçmesi değişecek.
Hasip Şenalp amiraller gibi zihniyetlerin laikliğe sığındığını vurguladı ve ekledi.
Kişiler laik değildir. Devletler ve kurumlar laik olabilir. Ancak Bunlar ise laikliği bu anlamda Kemalizm maskesiyle kullanmaktalar. Kemalizmle Mustafa Kemal farklı bir şeydir. Kemalizmin Türkiye'deki banisi Yahudidir, İngilizlerdir. Şu anda bunlar bu maske ile ülkede bu anlamda yeniden vesayetçi bir düzeni ordu adına kurmak, siyasilere talimat vermek ve bundan sonra da emperyal güçlere, NATO'ya bağlamak. Soruyorum ben bu generallere. Siz NATO'nun generali misiniz? Türkiye Cumhuriyeti'nin milli generali misiniz?
Şenalp son olarak milletin iradesini tehdit edenlerin rütbeleri derhal sökülmelidir, dedi.
Bu amirallerin derhal yargılanıp milleti tehdit noktasındaki alçaklıklarının hesabı yargıda sorulup bütün disiplin soruşturmaları tamamlandıktan sonra özlük hakları ellerinden alınıp rütbeleri sökülmeli ve devletten şu veya bu şekilde gayrimeşru aldıkları mallar da araştırılmalı, maaşları da derhal kesilmelidir.